Kızım hala uyanmadı. Neyse odasından bunları aldım. Hemen şuradan şu çöp kutusuna doğru atalım. Ah. Atayım şöyle, kapat kapat kapat. Tamam. Şimdi hemen hmm, ay neyse kızım gelmeden. Ay ne kızım ya, ya kızım yatıyordu su başladı.
Değil. altmış çarpı beş üç yüz dakika sadece.
Ah. Tamam. Şimdi şuradan kızımı uyandırayım. Yoksa bu yine kalkmayacak. Kızım. Aa! Ha? Ha! Kızım! Nereye kaçtı bu deli yine? Nereye gitti bu yine? Oh! Son anda gizlendim. Beni görse yine aklına ödevler gelirdi. Neyse. Ah. Yat. Dur üstümü değiştirmedim, okuldan gelmiştim. Şöyle giyim pijamalarda durmayı çok severim. Neyse ya, boş ver pijamayı şimdi. Sesim değişti benim, ne oldu? <clears throat> Heh, tamam. Sesim geri düzeldi. Üf. Yarın yine okul var galiba. Neyse. Hemen şuradan. Heh. Hop tamam. Şimdi hemen şuradan oturayım şöyle şuraya. Heh. Telefonum nerede benim ya? Heh. Otur buraya bakayım. Hemen. Telefon telefon. Heh. Tamam. Hemen şuradan. <laughs>
Camları kapıları örtün ya.
Biraz uykum geldi. Çok uykum geldi, hem de biraz uyuyayım bari. Hmm. Ha! Kızım! Kızım! Tövbe estağfurullah, ne oluyor anne? Kızım, sen kaç gündür uyumuyor musun? Sus, sus, sus. Hani gidecektim bugün şeye? Nı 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 Kızım kafayı mı ne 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 ne? Evet anne bir yere gidecektim. O da sana kaldı. Otur bakayım şuraya. Aa, burası çok rahatmış. Şurada hemen yatayım bari. Oh. Ben yatayım şurada kızım biraz. Sen git. Tamam anne, ben hazırlanayım. Annemi iyi kaldırdım. Benim güzel kıyafetlerim nerede? Çöpe gittiler. Aa! Bu ne ya? Ya şimdi ne kıyafetlerini mi giyeceğim ya? Kızım o şimdi kıyafetler değil. Ya kızım onu giymeyeceksin. <sighs> Anne o bok gibi şeyleri giy. Tövbe estağfurullah kızım sus. Hadi koş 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 onu bulana kadar. Mim. Mim. Ha? Çıktık. Çıktık çıktık da çıktık. Servis beklemeyeceğiz. Yine o tarafa gitmeyeceğiz. Hah. Anam. Nereye uçtum la ben? Hah. Kız nerede? Hmm, geçemedim dur ya. Bu ne? Ay, ayağıma sakız yapışmış. Çıkır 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 çıkır. Ay araba. Dondurma ister misiniz çocuklar? Ay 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 ay. Tamam neyse. Yok istemiyorum. Mım. Ah. Geldik. Geldik. Arkadaşlar özür dilerim, yanlışlıkla bir şey yaptım. Neyse. Arkadaşlar. Ay ne arkadaşlar. Of ne giysem acaba ya? İyi bunlar bana çok yakıştı bence. Hı? E, kafayı yedim falan galiba. Hemen ne alsam ya? Burada hiç bana göre bir şey yok ki. Kızım buradan git. Burası özel mi? Senin için bir yer değil. Tamam o zaman gidelim. Ah geldim. Wow! Bu elbise ne kadar iyi. Alabiliyor muyuz? İşte harika ya. Wow. Çantayı. Ne kadar harika.
Neyse artık. Neyse şu çanta bende kalsın. Wow. Bak bu giyeceğim. Ay poşetler poşetler orada. Hah. Şol. Of o benim diye. Ay okul kıyafeti hemen oldu. Wow. Vay. Ben saç kıyafeti alacağım. Wow, ayakkabılar ne küçük. Ben şu takayım. Of, çok güzel. Vay. Neyse. Şunu oo, buradan. Biz gidelim. Vay, burası neymiş böyle? Oha. Bunlar ne? Sen bir de buraya eve gitsek iyi ederiz. Hah geldik o. Hah. Ali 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 Ali. Ya beni koltuk aralarında. Ali sakın telefonuna bakma. Kaç mil dolar ödedin sen acaba? Seni ben gebertmez miyim? Çat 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 çat. Seni böyle adam ederler işte. Sus sus. Kaç mil dolar ödetti acaba bize? Bip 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 bip. Sesler ne habire bip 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 diye. Hı? Bu ne be? Bu ne? Kaç mil dolar ödetmiş acaba? on beş milyon dolar mı? on beş milyon dolar mı? Ben var ya geberteceğim onu. Babasına ben bir onu söyleyeyim de. Hala başlıyor. Ay bu sesler ne hanım? Bip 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 diye. Senin kızın on beş milyon dolar ödetmiş. Ne?
Çoraplarım eksilmiş de onları çıkarayım dedim. Ne sen kafayı mı yedin? Benim ayaklarım üşüdü. Bana ver bari. Heh, ayakkabılarımı çıkarayım dedim, kokuşmuş. Heh, efendim söyle. Bak. Ne? Ben o kızı gebertmeye götürmezsem. Kendi pisliğini götüreyim de kafası gitsin bari. La la lo fe bi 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 fe bi tu vi chu ra bi fi go ga tu ti vi shu go ku ki ku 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 ki ku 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 ki ku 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 ki ku. Kızım! Oh, oh, ne oldu bana? Bu ne? Aa, ay, ay, baba bu ne? Baba bu ne? Pislik işte. Şey yaptığı gibi pislik. Sana artık bu yasak. Ya da sana artık telefon yasak. Baba ya... Kızım yok. Kızım sen kaç mil dolar yaptın acaba? on beş mil.
Resmen kandırdın.
Kızım bu koku da ne? E, ne olmuş baba? Duş alman lazım bu koku ne?
Üe, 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 üe. Nasıl kok? Baba çok pis kokuyorum. Evet kızım git yıkan. Üe, üe, üe. Tamam baba. Arkadaşlar yanına böyle pis gidemem. Ay. Ay iğrenç bu. İyi ben hemen yanına. O da pis kokuyor kız. Neyse odası çok güzel kokuyor. He, oturayım bari bir kitap okuyayım ben de ya. Şurada bir kitap alayım. Neden bu kadar kokuyorum dedi ki ben. Neyse. Oh, tamam. Oh bıcı bıcı yaparız. Lille mis gibi. Ay kızım bu sulu ne ya? Çoraplarımı ve ayakkabımı çıkarmak zorundayım şimdi bunları ya. Anne duş alıyorum işte babam kokuyorum dedi. Evet kokuyorsun. Ben de kaç gündür söylemedim okula pis kok diye. Pis kokarak gidiyordun okula kaç gün sen. Altınlarım şimdi şey ol yani gümüş şeylerim güzel şey olmasın, pislenmesin. Çorabı çıkar çorabı. Heh. Eh. Çıkaralım. Kızım, ay. Kızım Allah seni belanı vermesin. Kayıyordum ya. Temizle temizle temizle. Temizle şöyle. Oh. İş bitti. Şurada. Ah, temizle temizle temizle. Bıcı bıcı yaparız. Lille mis gibi kokarız. Bıcı bıcı yaparız. Bıcı bıcı yaparız. Lille mis gibi kokarız. Kızım bebek değilsin, sus. Ay nasıl oluyor? Kızım senin Allah belanı vermesin. Yine ıslandı bak. Benim umurumda değil. Çoraplarım nerede? Ayağım üşüdü. Neyse ben uyuyayım ya. Oh odama geldim sonunda.
Çorap mı? Yes be, güzel bir çorabım oldu. Şu karalar. Şu çorapları ben buraya koyuyorum. Şu gece lambamı şuraya koyayım. Şunu kapatalım. Of, bunları dizelim. Ay, okul kıyafetim de ne güzel. Uy, ne tatlış. Neyse şuradan ben şurada eşya. Zaten gece olmuş. Şu perdeyi kapatalım. Ah.
Ben biraz kesiyorum.
Heh. Tamam. Şu lambamızı açalım. Gece lambamızı. Bunu da açalım. Şu kapatalım. Böyle çıktı böyle pembe pembe. Ay, geceliğim şey bile burada da. İşte. İşte. Ee, Oh. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Sizleri çok seviyorum. Aa, görüşürüz. Yarın da okulda tekrardan bir video daha gelecek. Ama yarın çok komik olacak. Hadi görüşürüz. Bay bay.